Efendim hayırlı günler diliyorum. Ee, öncelikle bu tür toplantılarda ilk teşekkürü e, bu bir buçuk saat, iki saate yakın sürecek bu sohbeti, bu vakti başka yerde değerlendirme imkanı varken buraya gelip dinleme zahmetine katlanan size yapıyorum. Teşekkür ediyoruz. E, çünkü Türkiye'de bu tür entelektüel ağır konular fazla dikkat çekmez. Siyasi, efendim ticari ya da estetik konularda e, yönelim fazladır da böyle ilmi, entelektüel konular, hele bir de artık ümidimizi kaybettiğimiz böyle bir zaman diliminde e, fazla dikkati çekmiyor. Onun için teşekkür hak ediyorsunuz. İkinci olarak e, esas buraya <clears throat> gelme vesilemiz olan e, Konya Kitap Fuarı'ndaki toplantıyı organize eden ve bizi davet etme nezaketini gösteren Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ediyorum. Daha sonra bu fırsatı <laughs> değerlendirip araya giren <laughs> gençlere, gençler böyle uyanık olmalı tabii. O gençlere teşekkür ediyoruz. Böyle bir fırsat oluşturdular. Şimdi ben e, İbrahim Halil Üçer hocamız bana böyle bir panel yapacağız, söyleşi yapacağız. E, konumuzda üç aşağı beş yukarı şöyle bir konu olacak dediğinde ne konuşsak iyi olur dedim. E, dedi ki biraz ağır konuşalım dedi hocam dedi. Çünkü e, Konya'ya gidiyoruz. Konya'da hafif konuşmak doğru değil. İkincisi e, Necmettin Erbakan Üniversitesi'ne gidiyoruz. Adı bile ağır. Allah rahmet eylesin. Üçüncüsü e, İlahiyat Fakültesi. Yani bu üç tane şıkkı alt alta getirdiğimizde biraz ağır konuşmamız lazım. Dolayısıyla ben de bunu vazife bilerek e, gelecekte İslam düşüncesinin öncelikleri neler olabilir, hangi konu üzerine özellikle durmamız lazım diye düşünürken şöyle bir e, çerçeve belirledim. O çerçeveyi sizinle paylaşacağım. Birlikte düşüneceğiz. Yani bunlar nihai kararlar, formüle edilmiş, aha böyle olacak diyecek şeyler değil tabii. Her zaman söylediğim gibi ben Trabzonluyum, Ofluyum, direkt Allah'a bağlıyım, Levh-i Mahfuz'dan okuyorum ama aşağı inince tabii zaman mekan şartlarında bunlar değişime uğruyor. Onun için söyleyeceklerimiz tamamen bir yorumdur, bir paylaşımdır, birlikte bir düşünme faaliyetidir. Ee, eğer buna eşlik ederseniz ve sorularınızla da bunu zenginleştirirseniz çok memnun olurum. Yoksa nihai cümleleri söylemiyoruz elbette. Efendim?
Bir de burası off değil.
Mümkün mü? Şimdi e, neyi arıyoruz?
Sorusunun yanında iki tane daha soru çok önemli. Neyi arıyoruz? Nerede arıyoruz? Yani bir şeyi arıyorsun da kaybettiğin yerde ararsın onu yani. Evde kalemini kaybettin, gidip caddede aramazsın. Nerede arıyoruz? Yani kaybettiğimizi Paris'te ya da Kahire'de ya da Londra'da ya da Tahran'da aramayacağız herhalde, değil mi? Nerede kaybettik bunu? Üçüncüsü ise ya da ikinci soru, ne arıyoruz? Ne için arıyoruz? Derdimiz ne? Bir amacımızın olması lazım. Çünkü amaç insan eylemlerine istikamet verir. Amacı olmayan bir arayış istikametsizdir. E, tüm yollar meşru olur o zaman. Tüm yollar meşruysa siz yolunuzu kaybetmişsiniz demektir. Bu mümkün değil çünkü. Şimdi aramak, bir yerde aramak ve bir şey için aramanın çok çeşitli yolları var ve nedenleri vardır şüphesiz. Açsak yemek ararız. E, efendim ihtiyacımıza göre bir arayışa gireriz. Ama tüm arayışları genel olarak iki kategoriye ayırmamız mümkün. Birincisi eman arayışı, yeryüzünde insan arayışını söz konusu kılarsak, birisi de iman arayışı. Eman ve iman. Bunu daha da e, renksiz tabirlerle kullanırsak, biri maddiyata ilişkin bir arayışımız, birisi ise maneviyata ilişkin bir arayışımız. Şimdi eman ve iman kelimelerini ben icat etmiyorum tabii. Hem İmam Gazali'de hem e, Anadolu'nun hercümerç olduğu dönemde Aşık Paşa'nın Garipnamesinde e, bahsi geçen kavramlardır. Çünkü iman olmadan eman olmaz. Ne demek? Maddi güvenlik tehlikedeyken manevi güvenlik üzerine düşünemeyiz. Eman maddi güvenlikle alakalıdır. Tüm maddi güvenliklerimiz, yiyememiz, içmemiz, devletimiz, işte can güvenliğimiz. Ee, iman ise daha çok anlam değer dünyamızla ilgili, metafizik dizgelerimizle ilgili bir arayıştır. Eman işini, yani maddi güvenliği büyük oranda tedebbür dediğimiz bir etkinlikle, kognitif etkinlikle elde ederiz. Tedebbürün sonucu tedbirdir. Tedbirler alırız hayata ilişkin. Manevi güvenliğimiz ya da iman da ise tefekkür esastır. Tefekkürün sonucu da fikirdir. Bu ayrım çok önemlidir. Çünkü iki yüz yıldır biz tedebbürle uğraşıyoruz. Yani tede, e, eman beka sorunu dediğimiz iki yüz yıldır yaşadığımız Türkiye'de tarihsel şartların da gerektirdiği, dayattığı e, şekilde tedebbürle uğraşıyoruz ve bekamızı sağlamaya çalışıyoruz. Fakat problem şu, bu gerçekten doğal şartlardan kaynaklandı fakat bunu alışkanlık haline getirdik. Onun için biraz iddialı bir cümle olabilir. Türkiye'de tefekkür yoktur, tedebbür vardır büyük oranda.
Yani karnımı doyurmak ya da devleti nasıl koruyacağım bir tefekkür faaliyeti değildir. Klasik geleneğimiz açısından bir tedebbür faaliyetidir. Çünkü tedebbür demek belli bir amacı, somut amacı hedefleyerek düşünmek demektir. Tefekkür ise soyut bir hadisedir. Benim verdiğim tipik bir örnek, dışarıda yolda yürürken elinde sopalı bir adam size hızlı bir şekilde saldırırsa yapacağınız ilk iş kafanızı korumaktır. Böyle yaparsınız gayri ihtiyari, çünkü saksı önemli. Karadenizler genelde on ikiden önce korurlar. on ikiden sonra fazla bir problem olmaz. Biz iki yüz yıldır elimizi böyle tutuyoruz. Kafamızı koruyoruz. Temel tezimiz şu, İslam Düşünce Atlası ve bizim arkadaşlarla yaptığımız şey, kafamızı korumayı bırakıp kafamızı kullanmaya geçmemiz lazım. iki yüz yıldır kafa korunur tamam ama el kırılmaya başlandı. Devamlı vuruyorlar kardeşim. Felsefeyle vuruyorlar, bilimle vuruyorlar, sanatla vuruyorlar, ekonomiyle vuruyorlar, teknolojiyle vuruyorlar. Biz hala o, yani ilk vurdukları sopa da değişti. Çok daha sofistike bir sopa oldu. Ama hala biz böyle tutuyoruz. Dolayısıyla artık tedebbürden tefekkür, tedebbürü ihmal edelim demiyorum ama tefekküre geçiş e, erdemini göstermemiz lazım. Peki, şimdi tedebbür bir tarafın, tedebbürü bir tarafa bırakalım. Tefekkürü de çok çeşitli açılardan yapabiliriz şüphesiz. E, insani e, tarihsel süreç içerisinde insanın ürettiği tüm e, bilim alanları tefekkürün ifadeleridir şüphesiz. Şimdi bizim burada kastettiğimiz ise e, daha farklı bir tefekkür. Bu tefekkürün nereden başlanması gerektiğini e, tespit etmek için tek bir cevabımız var. İtikadımızın, itikadımızın bin beş yüz yıllık tecrübesinden başlamamız lazım. Bu tecrübeyi kendine konu almayan, eleştirel düzeyde dahi olsa, tahkir ve tezif değil, eleştirel düzeyde dahi olsa bu topraklarda yapılacak her türlü tefekkür faaliyetinin çıkış noktası itikadımızın bin beş yüz yıllık tecrübesidir. Eleştirel düzeyde bile olsa. Başka türlü çünkü İslam bugüne inmedi. İtikadımızın bin beş yüz yıllık bir tecrübesi var. Büyük insanlar büyük gayretlerle bir şeyler yaptılar. Bunu nasıl yaptıklarını en azından onların gayretine saygı göstererek yapmamız lazım. Mensubiyetlerimizin tarihi tecrübesi, ki buradaki tarihi tecrübeyi hem e, İbrahim Aleyhisselam, Eşref Hocam konuşacaklar. Burada tarihten ne kastediyoruz? Tarihi bir geçmişle karıştırmayın tarihi. Arkadaşlar bunu on kere söylüyoruz. Geçmiş, hayvanın da geçmişi var, evrenin de geçmişi var. Geçmiş olmayan hiçbir şey yok. Zaman ve mekanda olan, zaman ve mekanda mukayyet olan her varlığın e, bir geçmişi vardır. Geçmiş olmayan sadece Cenab-ı Hak'tır. O da çünkü kadimdir. Zaman mekanda mukayyet değildir, mutlaktır da ondan. Burada kastettiğimiz tarih geçmiş anlamında değil. Neydi? Hatırlayın, daha önce de burada Konya'da konuştuk bunu.
Gelecekte geçmişle karşılaşırsan o geçmiş senin tarihin olur. Eğer gelecekte geçmişinle karşılaşamıyorsan o geçmişin hiçbir anlamı yok. Onunla uğraşma zaten. Tamam mı? Bunu kısaca geçiyorum, ben bununla uğraşmayacağım. Peki, tarihi tecrübemize baktığımız zaman İslam temeddününün en temel kavramının teklif olduğunu görüyoruz. İlahi teklif. Dolayısıyla biz geleceğe yönelik bir düşünce inşasında teklif kavramını yeniden formüle etmemiz lazım. Bunu güncellememiz lazım. Bunu ifadelendirmemiz lazım. Bunu özellikle genç neslin anlayacağı şekle dönüştürmemiz lazım. Teklif kavramı üzerine de fazla durmayacağım. Çünkü o konuda İbrahim Hoca biliyorsunuz çok güzel yazılar yazıyor. Okumanızı tavsiye ederim. Ee, konuşuyor da ve güzel yazılar da yazıyor. Ee, ama şu kadarını söyleyeyim. Teklife muhatap olmak mükellefiyettir. Bu da bizi halife kılar. Dolayısıyla biz insanı bu transhumanizm, posthumanizm, metahumanizm gibi insan ötesi tartışmaların yapıldığı bu dünyada yeniden halife olarak insan nedir'i gündeme getirmemiz gerekiyor. Bunun formülasyonunu yapmamız lazım. Biz halifeyiz. Cenab-ı Hakk'ın yeryüzündeki halifesiysek eğer bunu yeniden çerçevelendirmemiz lazım. Bu halife olmanın da e, nasıl diyelim en öz kavramı teklif kavramıdır ki bu bize de bir mesuliyet yükler biliyorsunuz. Ne demek teklif? Yine Halil İbrahim Uçar Hoca'nın bir cümlesine, vurgusuna atıf yaparak söyleyeyim. Biz merkezi bir ümmetiz. Ümmetin vasatı kelimesi orta ümmet değil. Müslümanlar tembelliği sevdiği için ortayı seviyorlar. İfrat tefrite gitme, yat abi. Vasat kelimesinin anlamı merkezi demek. Merkez ümmetiz biz. Ne demek merkez ümmet olmak? İyinin, doğrunun ve güzelin ilkesi olmak demek. Yani insanlar iyi nedir dediklerinde bakacakları, güzel nedir dediklerinde bakacakları, doğru nedir dediklerinde bakacakları bir örneklik demektir ümmetin vasata. Bunlar kendimizi mukayese edin tabii, böyle bir ümmet miyiz bilmiyorum. Şimdi peki böyle bir e, ilke olma durumunu nasıl sağlayacağız? Esas yapmamız gereken, yapmamız gereken çok şey var tabii ama esas yapmamız gereken ve bunu yapmazsak diğer yapacağımız her şeyin boşlukta olacağı şey metafizik çanağımızı, ben buna metafizik çanak diyorum, zeminimizi yeniden üretmemiz gerekiyor. Şu anda biz metafiziği olmayan bir toplumuz. Halbuki atalarımız, yani şunu demek istiyorum arkadaşlar, vücudun hakkını vermeden mevcut üzerine konuşamayız.
Bilim yapalım, yapalım bilim. Fizik yapalım, fizik mevcut üzerine yapılır. Astronomi yapalım, kozmoloji, biyoloji yapalım, yapıyoruz. Çok iyi Türkiye'de, üniversitelerde yapılıyor bu. Ve bu bin yedi yüz yetmiş üç mühendishanelerden itibaren yapılıyor. Yani İshak Hoca'nın, Hüseyin Rıfkı Tamani'nin, Seyyid Ali Paşa'nın, ne bileyim ben, Kırım'da Aziz Bey'in, Salih Zeki'nin yaptıkları az işler değil, bunlar yapıyorlar. Ama e, tüm bunları yaparken eğer size ait bir metafizik çanak yoksa o kültürün parçası olursunuz. Tıpkı Moğolların herhangi bir metafizik çanağı olmadığı için İslam medeniyetinin erimelerine benzer bizim durumumuz. Halbuki İslam e, Arap Yarımadası'ndan dışarı çıktığı zaman sahabenin e, herhangi bir bilimi, felsefesi, sanatı, gücü yoktu. Ama bir teklifi vardı ve bu teklifin dayandığı çok ciddi bir metafizik yaptı. Ve İslam medeniyetindeki felsefe, kelam, matematik hangi alanı alırsanız alın hepsinin en temel hassasiyeti bu metafizik çanağı merkeze almaktı. Yani Harezmi hesabı kurarken, cebiri kurarken kendi alanımdan örnek vereyim, arkadaşlarımız kendi alanlarından örnek versinler. Harezmi şunu düşünmek zorundaydı. Sayıyı ben öyle bir tanımlamam lazım ki bu sayı tanımı, bakın dört işlem değil, dört işlem her yerde aynıdır. Siz sayılara, efendim e, geometrik nesnelere, trigonometrik fonksiyonlara abdest aldırtamazsınız. Onlar her zaman öyledir. Ama onların o yapıların üzerine kurulduğu sayı nedir, büyüklük nedir, nicelik nedir gibi kavramları kendi metafiziğimiz açısından tanımamız lazım. Harezmi'nin bütün uğraşısı bu. Yoksa Harezmi'de sıfır Harezmi icat etmedi. Ondalık sayıları Harezmi bulmadı. Hint'ten aldılar. Harezmi konum sistemini icat etmedi. Mezopotamya'da vardı zaten. Cebir Sümerceydi zaten. Kelime olarak Sümerce'dir. Ama orada kurduğu denk, cebir sisteminin dayandığı temel kavramsal şemalar hiçbir zaman Mezopotamya'ya ya da Yunan'a ait değil. Zaten olsaydı cebiri kuramazlardı. Klasik Yunan kafası felsefesi cebir ve hesabı üretemez. Ha, demek istediğim en temelde yatan metafizik yapıyı, kavramsal şemaları ve bu kavramlardan hareket ederek oluşturdukları önermeleri kendi metafiziklerinden, kendi e, inanç sistemlerinden, e, dolayısıyla vahiyden gelen ilkelerden hareket ederek kurmak zorundaydılar. İbn Sina'nın da uğraşısı buydu. Kelamcıların, Mutezile'nin de uğraşısı buydu. İbn Heysem'in de uğraşısı buydu. Ama İbn Heysem optik yaptı daha sonra şüphesiz. Ama İbn Heysem o kadar enteresandır ki gerçekliğe bile hak ismini verdi. Cenab-ı Hakk'ın bir tecellisi olması bakımından. Neyse oraya girmeyelim. Teknik çok da böyle zevkli konular oraya kadar. Kaç dakikam kaldı? Evet. Neyse. Şimdi bir buçuk saatlik bir konu bu ya. Evet.
Peki bu metafizik çanağın olmazla olmazları tabii ki tevhid. Ama tevhidi biz çok yanlış anlaşıyoruz Türkiye'de. Tevhid Allah'ın birliği olarak tercüme ediyoruz. Hayır. Tevhid sadece Allah'ın. Nübüvvet olmadan tevhid olmaz. Nübüvvet nedir? Nübüvvet teorimiz. Gençlere nübüvveti nasıl anlatacağız kardeşim? Peygambere niçin ihtiyacımız var bu çağdaş dünyada? Hı? Nübüvvetin tırnak içine alındığı bir tevhid sakattır. Hiçbir şey çıkmaz ondan. Dolayısıyla tevhid inancına dayalı bir metafizik çanak kurmak zorundayız. Bu çanağın diğer bir ucu nübüvvetin yanında meat sorusudur. Meat anlayışımız yok. Meat anlayışımız, yani öte dünya anlayışımız olsa bu kadar organize kötülük yapamayız Müslümanlar olarak. İnancımız psikolojik bir inanca dönüşmüş vaziyettedir. Sayın Hocam, Sayın Dekanım. Kusura bakmasın, ben İmam Hatip mezunuyum. Ömrümü bu bağlam içerisinde söyleyeyim. Hani renksiz bir kelime kullanıp harcadım. Gördüğüm şudur. Müslümanların yüzde yetmiş beş öte dünyaya inanmıyor. Mefhum açısından, lafzen inanıyor. Mefhumu yok yani. Şimdi e, eğer biz bugünkü hayat tarzına bir teklif yapacaksak, mesela yaşam kelimesinin yerine hayat kelimesinin yeniden tanımlamamız gerekiyor. Yaşam kelimesi klasik geleneğimizde meaş kelimesiyle karşılanır. Meaş. Aşe yaişu. Halbuki Müslüman yaşamaz, hayat sürer. Onun için Müslüman ölür, yaşamını kaybeder, hayatını kaybetmez değil mi? Çünkü bizim öte dünya inancımız var. Ben onu nasıl formüle ettim? Var oluruz, var ölürüz, yok olmayız. Ama bunu biz felsefi olarak bugün temellendirmek zorundayız. Çünkü insanlar Nietzsche'nin çok güzel ifade edilmesiyle iki hiç arasında bir muammadır diyor. İki hiç dediği insan bir yerden gelmiyor, bir yere gitmiyor. Sadece bu dünyada muamma, ne olduğu belli değil. Muamma kör demek, körlük. Yani el yordamıyla gidiyor. Haklı. Bir yerden gelmiyorsan, bir yere gitmiyorsan ben de evrendeki nesnelerden bir nesneyim. E o zaman ölünce börtü böcek olacağım demektir. E bu kabul üzerine kurulmuş bir yaşam anlayışı içinde yetişiyoruz. O kitapları okuyoruz, o metinleri okuyoruz. Bakın burada tekrar ediyorum, teknik olarak biyolojinin konuları, matematiğin konuları, fiziğin konuları sorun değil. Bizde de sorun olmadı Müslümanlar bu. Yani ben hiç ömrüm otuz yılımı verdim, hiçbir zaman çarpmaya, toplamaya, denklem çözümüne, bir tıp e, teknik ameliyatına itiraz eden bir İslam alimi görmedim. Bunu da yanlış anlıyorlar. Efendim Gazali şunu, Gazali. Ya eleştireceksin tabii, metafizik, çanak durmadan, eğer senin bir metafizik çanağın yoksa başka çanakları yalarsın bizim yaptığımız gibi. Gazali'ni tabii eleştirecek, Bakillani tabii eleştirecek, İmam Cüveyni tabii, Razi tabii eleştirecek ya. Adam Müslüman. Müslümanlığının bedelini ödemeden Müslüman olan çağdaş Müslümanlardır. Bir bedel ödemiyoruz.
Bu insanların hepsi bedel ödediler. Gazali'yi bıraksak dünyanın en büyük filozofu olurdu. Ama bedelini, tevhidin bedelini ödeyerek düşündü adam. Anlatabiliyor muyum? Buraya çok iyi dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi uzatmayayım. Çok, ben de çok ciddi hazırlanmışım İbrahim Hocam. Ne yapayım?
Hocam vaktimiz var hocam. Bir on beş dakikanız daha var.
Yok yok. Yok yok o kadar uzatmayayım, ayıp olur. Şimdi e, bin yedi yüz otuz ikide ölen Süleyman Fazıl Efendi e, pek bilinmez bizde. Muratçığım var mı bizim şeyimizde, var mı?
Hocam sizden duyuyoruz bu isimleri biz de.
İhsan Fazlıoğlu olunca hocam Süleyman Fazlıoğlu.
Sizden duyunca
Yok, soyadımdan dolayı önemli değil. E, son dönem Osmanlı alimlerinin hepsinin icazetinin başında olan bir adam. E, Hicaz'da İbrahim Kurani, Süleyman Feleki gibi büyük alimlerden ders almış ve Fazıl Mustafa Paşa'nın e, ders arkadaşı. Fazıl yani alim demek biliyorsunuz. Klasik. Fazıl Ahmet Paşa müderristir biliyorsunuz. Vezir olmadan, başvezir olmadan profesör de adam. Şimdi Süleyman Efendi, bu benim anlattıklarımı ben uydurmuyorum, oradan özetliyorum ama çok enteresan bir şey söylüyor. Diyor ki, efendim?
test ettik hocam, hepsi sahih sizinkileri. Anlattıklarınızı test ettik. Hepsi sahih olduğuna.
Eyvallah tabii muhakkik alim böyle olunuyor Muratçığım. Şimdi diyor ki, bunların hepsini anlatıyor arkadaşlar. İbrahim Hoca'yla da mütalaa ettik ona. Diyor ki peki tüm bunları yapmak için e, gereken asgari şey nedir? Bakın burası çok önemli. Burayı söyleyip bitireceğim. Diyor ki en-nazar fil mümkünat. Yani evrenin bilgisine teorik bakış. Evreni teorik olarak bilmek. Nazara fi ile nazara ilahi çağdaş Müslümanlar çok karıştırıyorlar. Nazara ilahi bakmak demek. Öküzün trene baktığı gibi var. Biz ona döndük. Nazara fi akılla bakmak demek. Ve bu bakmanın en önemli özelliği karşındaki bütünü parçalara ayırıp tekrar birleştirmek. Ama nasıl parçalara ayıracaksın? O olgu ve olayın kurucu yapılarını bulacaksın. Maddenin kurucu unsurları hakkında Müslümanların iddiası ne? Kelamcıların vardı değil mi? Atomdu diyorlardı. Efendim filozoflarımız işte madde suret diyordu. E, işrakiler efendim e, ışık diyordu. E, Urefa ayanı sabit ediyordu filan. Var mı bizim böyle bir madde teorimiz nedir bizim? Maddenin en küçük birimi nedir bizde? Yok öyle bir şey. Ha bu illa yepyeni bir şey söyleyelim anlamında değil. Olanı da bir değerlendirerek alalım değil mi? Mümkinata bakmak akılla. Yani bilimler yapmak arkadaşlar. Diyor ki Süleyman e, Fazıl Efendi, tüm bu anlattıklarımın yani mebde, meat, Allah, nübüvvet, tüm bunlara E, tarikul vusul, yani ulaşma yöntemi en nazar fil mümkünattır. Şimdi nazar İslam düşüncesinin omurgasıdır arkadaşlar. Usulü fıkıh, usulü din. Niye? Çünkü iki şeyden kurtulmak zorundasınız. Bir mistizm, bir sofizm. Mistizmde her şey bir bütün haline, bir amalgam haline gelir, tembellik yaratır. Hint mistizmde olduğu gibi sofizmde hakikatten ümidi kestirir, bir saçma bir nihilist bir dünya görüşüne saplanırsınız. Usulü fıkhın ve usulü dinin, yani kelamın en önemli amacı sofizme ve nihilizme düşmeden istimbati, istidlali ve istipsari, üç kavram kullanıyorum. İstimbati din ilimlerde, istidlal akli ilimlerde, istipsari ise tasavvuf ilimlerindeki yöntemi belirlemektir. Çünkü yöntem olmadan siz nazar, nazari faaliyette bulunamazsınız. Bizim hızlı bir şekilde bu nazari faaliyet e, sistematiğini nasıl yapılacağını, hangi yöntemlerin kullanılacağı, tek bir, bu tek bir kere tek bir çeşit de olmaz. Çeşitli görüşler olabilir. O açıdan e, bizim e, bu anlattığım çerçeveyi e, realize etmemiz için, hakikate kavuşturabilmemiz için bir an evvel e, bu yönteme girmemiz lazım. Ancak böyle yaparsak İslam'ın temel teklifinin çağdaş dünyada yeni bir formülasyonunu yapabiliriz. Aksi takdirde zahiren ya da inanç düzeyinde Müslümanca inanmaya devam eder, düşünme ve eylem düzeyinde başka kültürlerin anlam değer dünyası içerisinde hayat süreriz. Ve bu da bizi şizofren kılar. İslam mimarisi üzerine konuşuruz ama Konya'yı mahvederiz. Şurada çok güzel İslam mimarisi toplantılar yapılabilir. Ama hiçbir real karşılığı yok ha. Yok. İslam sanatı üzerine konuşuruz ama bir şiir yazarız, evlere şenlik mesela. Kafa ile elin orantısı ancak bu şizofrenik durumdan kurtulmamızla mümkündür. Bunun için de kendi metafizik çanağımızı e, kurmamız lazım. Şimdi geçen de paylaştım onu. E, Nietzsche ilginç bir cümlesi var yine. Nietzsche önemli bir adam. Batı'nın kaybettiğini çok iyi yakalamış. Ne kaybetti Batı? Tanrı'yı öldürdü. Nietzsche bunu söylüyor. Tanrı'yı öldürdü. Tanrı'nın olmadığı bir yerde insan iki hiç arasında bir muammadır. Peki bu insan ne yapacak? Gayet şöyle bir şey yapacak. Rasyonel olacak. Peki rasyonelite nedir? Bilgiyi güce dönüştürecek. Hakikat arayışına değil. Peki bilgiyi güce dönüştürünce ne yapacak? Ezecek.
Nazizm, Nazizmi yaratan düşünce budur. Hitler öyle havadan inmedi. Ezecek diyor. Güçlü olan. Bizim yeniden merhamet insanını üretebilmemiz için arkadaşlar gücü dışlamayan, gücü dışlamaz çünkü o zaman mistisizme kayarsın, gücü dışlamayan bu insanı yeniden kurmamız için bu anlattığım çerçeve, çok hızlı özetledim tabii, yoksa bir buçuk saat anlatmam lazım, çok notlarım var. Ee, yeniden e, bu çanağı, bu metafizik çanağı kurmamız lazım diyorum ve teşekkür ediyorum. Biraz uzattım, kusura bakmayın. Evet.